İstanbul'da 19 Mayıs coşkusu yaşandı. Şehrin dört bir yanında gençler farklı etkinlikler düzenledi. 1919 gencin harmandalı oynadığı anlar izleyenleri büyüledi.
Biz Atatürk'ün güvendiği gençleriz ve onun yolundan ilerlemek için fazlasıyla çabalıyoruz. Bugün eğer onu bir şekilde yaşatabildiysek ne mutlu bize.
Harmandalı oynadılar, bisiklet turuna katıldılar. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı İstanbul'un dört bir yanında coşkuyla kutlandı. Kutlamaların en coşkulu yaşandığı yerlerden birisi Ayasofya Meydanı'ydı. Tarihi meydan harmandalı oynayan binlerce gençle şenlendi.
Milli mücadele meşalesinin yandığı tarih 1919'u temsilen 1919 genç aynı anda Sultanahmet Meydanı'nda harmandalı oynadı. Heyecanlı mısınız?
Fazlasıyla. Evet, oldukça heyecanlıyız. Milli duygularla doluyuz.
100 yıl önce bu topraklarda şehitlerimizin kanları aktı. Biz de onların gibi olamasak da en azından bir zerresini taşımak için uğraşıyoruz, çabalıyoruz.
1919 genç hep beraber burada zeybek oynuyoruz.
Nasıl bir his?
Mükemmel bir his.
Çok heyecan verici bir şey öncelikle bizim için. Çok çalışmıştık zaten. Bugün bizim bayramımız ve bunu bu şekilde onurlandırmak bize gerçekten bir gurur veriyor.
Atamızın bizlere armağan ettiği bayramı kutlamak için buradayız. Halk oyunları oynamak şeref, oynatmak görev, yaşatmak kutsallıktır. Biz de bugün atamızın en sevdiği oyunu Zeybe'yi burada oynayarak bu özel günümüzü kutluyoruz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla İstanbul Valiliği'nin düzenlediği tarihi yarımada bisiklet turunda heyecan doruktaydı.
Gençlik merkezlerindeki gençler tarihi yarımadayı turlamak için bisikletleriyle Sultanahmet Meydanı'ndalar. 10 kilometre sürecek olan parkur sonunda Kabataş'ta tur son bulacak.
Bugün buradan başlıyoruz. Kabataş'a kadar gideceğiz. Oradan da dönüş yapacağız.
Tarihi yarımadayı mı?
Evet, yarımada turu güzel olacak.
Çok heyecanlıyız. İnşallah Sultanahmet'ten Kabataş'a kadar gideceğiz. 10 kilometre bir yolumuz var. Zorlu olacak ama heyecanlıyız ve hazırız.
Bayağı heyecanlıyız. Çok güzel bir etkinlik. Daha önce böyle bir etkinliğe katılmamıştım. Tarihi Yarımada'da böyle bir bisiklet turu çok güzel bir anı olarak bizlere kalacak.
Bahçelievler Stadyumunda toplanan gençler şarkılar söyledi, dans etti.
Ne zamandır bayramı kutlayamıyoruz. Bu yüzden gayet güzel bir etkinlik oldu belediye tarafından da.
Türkiye'nin dinamikliği gençliğinden geliyor. Genç bir nüfusumuz var. Dünyaya meydan okumamız, her konuda gelişmemiz, hızlı gelişmemizin önü genç nüfusumuzdan.
Kadıköy'de Ataya Saygı Gençlik Dalışı gerçekleştirildi. Dalgıçlar Atatürk'ün Gözleri tablosunun kopyasını ve Türk bayrağını denizde açtı.
Amacımız gençleri ve aynı zamanda denizle ilgilenen, deniz sporuna, denizin çevreciliğine, denizin temizliğine dikkat ve özen gösteren gençleri Atatürk çizgisi etrafında bir arada toplayabilmek.
O anlar havadan böyle görüntülendi.
Sancaktepe'de spor şenliği vardı. Genç sporcular bir araya geldi.
Siz yeter ki inanın. Yapamazsınız diyenlere sakın ha sakın aldırmayın.
Sol ve sağ kolda 55 kilogram büyük bayanlar kategorisinde şampiyon oldum ve yeniden İstiklal Marşımızı bütün dünyaya dinlettim.
Tabii ki de bu gururu yaşamak çok güzel. Ülkemi en iyi şekilde temsil ettiğim için de çok mutluyum.